Hop Rıfkı, bu sefer öleceksin. Anam nereye geldim lan ben? Yandaki yüksek binaya nasıl çıkabilirim acaba? Sinirimi bozdu bunun sesi ya. Bunu nasıl durdurabilirim acaba? Dur bakayım. Hop anam. Ha sahip, yeni oyuncak mı aldın, o ne? Su tabancası. Ne? Su tabancası mı? Bu yeni mama tasına alışma biraz zaman alacak ama diğerinden kocaman en azından. Anam! Gözlerimden ışık çıktı, bu ne lan? Bu yeni evin mutfağı da bayağı büyükmüş. Oy! Sahip, ambulansın numarası kaçtı? Ne ambulansı? Oy! Ne ambulansı diye soracağına verseydin telefon numarasını bayılmadan önce gelirdi ambulans, ne güzel. Sahip geliyorum. Anam bu suyu kim koydu buraya? Lan masayı niye çekiyorsun ya? Masayı niye çekiyorsun? Oh neyse. Heh. İnsan şunu bir kaseye koyar. Kedi içecek bunu, kedi. Oğlum onu ben kendim için hazırlamıştım. Artık içine tükürdüm, sen içemezsin. Oğlum senden önce ben tükürmüştüm. Ne diyorsun ya? Anam!
Hükümet yetkilileri evdeki elektronik eşyaların saldırıya geçebileceği konusunda vatandaşları uyarıyor.
Hükümet yetkilileri bir şey diyor kanka. Elektronik eşyalar mı? Saldırıya geçmesi konusunda mı?
Siber bir saldırının dünyanın kapısının eşiğine kadar geldiğini belirten yetkililer, vatandaşların elektronik eşyalarını zorunlu olmadıkları sürece kullanmamaları gerektiğini belirtti.
Lan bizimkiler saldırmaya başladı bile. Kanka dünyanın kapısının eşiği bizim ev mi oluyor lan? Kanka ben bu DVD'yi almaması için söylemiştim sahibe. Hadi aldın, açık bırakma bari.
Sıradaki haberimiz ise konuşan kedilerde ölmeyen Rıfkı.
Sıradaki haber mi? Rıfkı mı?
Ne oluyor lan? Bu ses nereden geliyor ya? Eve dişi kedi mi çağırdınız?
Dişi kedi mi dedin? Nerede? Ha nerede ya? Sahip sen beni buraya niye getirdin ya?
Oğlum karda yürümek istemiştin ya.
He birazcık sanki fazla yağmış, bu karda yürünmez gibi ya.
Oğlum o kadar derin değil ya. Korkma bu kadar.
He iyi, o zaman bir deneyeyim bakayım şansımı. Hop lan hani bu kadar derin değildi. Anam dondum sahip, boğuluyorum, kurtar beni.
Dur oğlum panik yapma.
Allah seni bildiği gibi etsin. Bu kadar pintilik de vallahi düşman başına ya. Pişiyoruz sıcaktan dedim. Klima yerine gittiler. Vantilatör mü vantilatör mü ne aldılar ya? Bu nasıl durucu? Anam tırnak makası gibi tırnağım kesildi galiba. Hay Allah'ım ya. Ben musluğa mı dokundum anlamadım ki, bu musluk akmaya başladı. Şu köpüklerden yesem acaba taşmasını engeller miyim? Bilemedim ki. Sahip gelmeden bir an önce bu problemi çözmeliyim. Bir an önce. Allah bismillah.
Tamam oğlum çekim bitti, çıkar maskeni.
Oh be. Ulan bir an için öleceğim zannettim vallahi ya. Nefesim daraldı ya. Sahip ben de pimpon hop oynayacak kadar düştüm mü ya? Hop yoksa ben yani yenebileceğini hop beni de yenemiyorsun ya gerçi, neyse. Hop istersen yenebileceğin birini yollayayım sana.
Duman! Duman!
Ulan bu evde bir kafamı dinleyemeyeceğim mi ben ya? Duman! Ne var lan, ne var?
O zaman bu haritayı denize atıyorum.
Lan niye attın oğlum haritayı lan? Oğlum define haritasıydı o. Ne kadar çok kar yağmış, ne kadar çok kar yağmış. Pencereden baktığımda hiç öyle görünmüyordu. Acaba yol yakınken geri mi dönsem? Hayır bembeyazım. Bir araba geçse üzerimden asfalttan ıspatulayla kazırlar beni. Gerçi bahçedeyim de araba ne arasın bahçede ya?
Beşiktaş, bak sana sürpriz yapalım dedik.
Ne sürprizi lan? Eve yeni kedi mi aldınız? Kuyruğa bak, hem de yavru kedi. He, gel bakayım buraya sen. Hop, anam. Yine geliyor evin manyağı. Bu sefer mutfaktan salona doğru mu geliyor ne? Sesler öyle görünüyor, açmayacağım gözlerimi. Çok yüz veriyorlar canım buna da. Bir gün bir yerini sakatlayacak. Ne oldu lan öyle? Bakın bakayım duvara bir şey olmuş mu?
Müsaadenle canım, şuradan arabanın anahtarlarını alabilir miyim şuradan?
Yürü git. Bu halde dışarı çıkamazsın.
Anahtar diyorum.
Git ayağına çorap giy. Üstüne montunu giy.
Şuradan ama anahtarları alacaktım.
Oğlum sen ne laftan anlamazsın. Git üstünü başını giy, hasta oluyorsun, ondan sonra ben bakıyorum sana.
Ya arabanın anahtarı diyorum.
Oğlum sana anlatamıyor muyum ben laf lan? Yürü git diyorum.
Hadi oğlum bak sana ayağımı uzatıyorum. Gel birazcık oyun oynayalım ya.
Sahip ayağını uzatmıyor. Burnuma soktun, getir ağzıma sok. Leş gibi de kokuyor. Ayak değil ki bu. At toyna.
Oğlum gel oynayalım ya.
Çek şu ayağını. Oğlum bu tahterevalli sevdası nereden geldi lan böyle tahterevalli de tahterevalli?
Oğlum içimde ukde kaldı ya.
Anam içinde ukde kalacağına poponda kalsın kaka. Alın çocuklar size baba. Anam dilimi ısırdın.
Evet sevgili izleyenler, bir aksesuarla kediniz ne kadar değişecek şimdi göreceksiniz.
Aksesuar mı dedik sahip? Ne aksesuar? Allah senin belanı versin.
Eve yeni kedi alacağız, duydun mu beni? Şşt!
Almazsanız hatırım kalır.
Gelince görürsün nasıl bir kedi. Şşt!
Yürü. Asıl siz görürsünüz. 2 günde onu ben kedi cennetine gönderirim. Gülün gülün siz. Çok mu aç gözlü görünüyorum bilmiyorum ama o verdiğiniz neyse çok güzeldi ya. Varsa birazcık daha alabilir miyim acaba? Varsa bir tabak daha lütfen. Bak bebek kardeş, bu eve yeni geldim. Baştan söyle o elini indir bir. Önce o elini bir indir oğlum. Bak bu evde senden önce ben vardım. Sen sonradan geldin. Tamam mı? Bu evde barınmak istiyorsan eğer o oğlum elini indir. Heh. Benim kurallarıma uyacaksın oğlum, tamam mı? Anlaştık mı? Yaklaşma oğlum, yaklaşma. Sahip bir dur Allah aşkına ya. Zaten inek çanı gibi taktım boynuma çanı. Şimdi kedi arkadaşlardan biri duyacak, sesi gelecek. Rezil olacağım vallahi ya. Oynama şunla. Aa, sahip kamera koymuş buraya. Beni izliyor. Sahip gecenin 3.30'u farkındayım ama madem beni izliyorsun mutfaktan bir tas mama getirebilir misin bana? Gerçekten ev kedisi mi oldun lan Karamel? He? Fare arkadaşlar söylüyordu da inanmıyordum.
Oğlum bir yürü git.
Ne oldu lan?
Fare arkadaşlar mı?
Avcılığın bitti mi?
He oğlum he, sadece mama yiyorum artık, fare yemiyorum. Yürü git başımdan.
Bu da ne ya? Bu aleti ilk defa görüyorum anam. Doluyor ya. İçinde bir şeyler oluyor. Çoğalıyorlar lan bunlar. Patlıyorlar, çatlıyorlar, bir şeyler oluyor. Sahip. Burada bir alet var. İçinde bir şeyler oluyor. Çoğalıyorlar bunlar. Oo, hızlandılar. Ben ufak ufak, ufak ufak kaçsam mı acaba? Evet evet. Sahip.
Heh, yanılmıyorsam bu kola benim değil mi?
Evet oğlum, o kola senin.
Ha, kenarlarına birazcık taşmış. Sahip buz koydurma dedim. Buz koydurmuşsun. Bir de light almışsın. Ya bir işi de doğru yap ya. Kanka camı açsana camı.
Oğlum camdan geleceğine kapıdan gelsene.
Oğlum gerizekalı mısın? Ben de biliyorum kapıdan gelmeyi. Sıkıştım buraya bir deneyeyim dedim.
Ha, ben de dedim ki duvara yapışmış fakir sümüğü gibi niye duruyor bu kedi burada?
Arkadaşlar maskeniz yüzünüzü tam olarak kapatsın diyorsunuz. Hem de açıyorsunuz ya. Kapatsana oğlum. Diyete başladığımı bildiklerinden dolayı böyle salamları, sucukları ortalık yerde bırakıyor bunlar ya. Hey, çok da güzel koktu vallahi. Vallahi dayanamıyorum. Neyse diyeti bir günlüğüne iptal edelim. Pazartesi tekrardan başlarım olmazsa diyete ya. <laughs>
Seni severim. Eğer kediysen bize gidelim. Mama yiyelim. Zeytin, benim gördüğümü sen de görüyor musun oğlum?
Babacım terliğin içindekinden bahsediyorsan o sadece bir çorap.
Oğlum fosilleşmiş bu.
Tamam sahibin fosilleşmiş çorabı o zaman o.
Oğlum ben sahibin ayak kokusunu her yerden alırım. Bu o değil.
Babacım neden anlamak istemiyorsun ya? Sadece bir çorap.
Anam.
Baba ne güzel kar topu yağıyor. Bir tane benim için yakalayabilir misin?
Yakalarım tabii. Hop. Oğlum niye söylemiyorsun lan cam kapalı diye, rezil olduk. Neyse dışarı çıkınca yakalarım ben senin için, tamam?
Hay Allah'ım ben bu başımı alıp nerelere gideyim anam? Sesimi duyan kimse yok mu? Sesimi duyan anam. Kimse duymuyor mu beni ya? Kimse yok mu burada? Kimse yok mu acaba hele şükür ya? Ulan geberip gitsek ruhunuz duymayacak ya. Neredesiniz siz acaba? Buradan bütün kedilere sesleniyorum. Sahibinizin eğer kepçe kullanma ehliyeti varsa oğlum evinize mutlaka bir kepçe aldırın. Vallahi çok güzel kaşıyor bu. Oh.